Selamlar dostlar. Biliyorsunuz kısa bir süre önce Pokemon Unite telefonlar için çıkışını gerçekleştirdi. Şimdi özellikle oyuna yeni başlayanların işine yarayacak bazı bilgiler mevcut. Biz de onları bu videomuzda vereceğiz. İlerleyen zamanlarda daha gelişmiş detaylar, taktikler içeren videolarımız da gelecektir. Şimdi oyunu yüklediğinizde, açtığınızda böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Şimdi ilk önce bu menüde neler var onlara bir bakalım. Bu sağ tarafta bulunan bu kısım yeni başlayanlar için bazı hediyeler veriyor. Bunları zaten oynadıkça tamamlayacaksınız. Bu kısım ise mağazamız. Buradan gerçek parayla Pokemon'lar ya da itemlar alabiliyorsunuz. Bu kısım ise oyunda bulunan Battle Pass kısmını gösteriyor. İsterseniz bunu gerçek parayla alıp bütün hediyelere ulaşabilirsiniz. Para vermezseniz sadece burada free yazan yerlere elde ediyorsunuz. Bu kısım ise enerji kısmı. Burası 100 olduğunda bu ortada bir buton çıkıyor. Ona tıkladığınızda size item, işte kıyafet filan o tarz şeyler veriyor. Şimdi burada ise seviyenizi görüyorsunuz. Burada mesela 11 yazıyor. Şuraya tıkladığınızda her level atladığınızda size verilen ödüller var. Bunları buradan toplayabilirsiniz. Asıl önemli kısım burası. Profil resmimize tıklıyoruz. Burada sahip olduğunuz Pokemon'ları görüyorsunuz üstte Pokemon yazan yerde. Buradan seçim yapabiliyorsunuz. İsterseniz işte favori Pokemon'unuzu ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısımda kıyafetleri görüyorsunuz. Burada Pokemon'unuzda kullandığınız itemları görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı açmışken şunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi mesela bir Pokemon'da hangi itemları kullanacağınızı bilmiyorsanız, mesela Pokemon'u seçtik değil mi? Burada bakın Example Sets yazıyor. Buna tıklayın. Bakın burada önerilen itemlar var. Biri agresif yapı için, şu offense dediği agresif yapı için, scoring'de skor yapma, yani skor yaparken kullanılan itemlar. Yani daha hani kolay skor yapma için uygun itemlar diyebilirim. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi Battle Items'ta bildiğiniz iksir gibi bir şey. Bunları oyunda kullanabiliyorsunuz. Örneğin canınız azaldıysa bu potion'la direkt kendinize can verebiliyorsunuz. 30 saniyede cooldown var. Yani 30 saniye sonra tekrar aktif oluyor. Bunlar da zaten bu atak dediği atak hızı veriyor. Yani daha hızlı vurmanızı sağlıyor düşmana ya da <clears throat> Pokemon'lara. Bu X-Speed dediği de karakteriniz hızlı hareket ediyor. Yani bunu özellikle hani zor durumdayken, kaçarken kullanabilirsiniz. Bunları da böyle geçelim. Bu Unite Squad dediği bildiğimiz klan.
Buradan klan oluşturup ya da herhangi bir klana katılabilirsiniz. Events bölümünde ise etkinlikler. Burada işte oyun oynadıkça günlük görevler falan var. Bunları tamamlayıp buradan alabilirsiniz. Item Box'ta da sahip olduğunuz bütün itemları görebiliyorsunuz. Tamam. Şimdi benim burada asıl sizlere göstermek istediğim şey bu practice bölümü. Şimdi burada toplamda 6 tane tutorial var. Yani eğitici bölüm var. Bir oyun zaten ilk birkaçını tamamladıktan sonra canlı maçlara girmenize izin verecek. Bu yüzden bunları tamamlamanızı öneririm. Bunlar gerçekten bilgilendirici. İlk 3 eğitim normal nasıl saldıracağınız hakkında bilgiler veriyor. Önemli olan bence son 3 eğitim. İşte burada bazı vahşi yaratıklar size buff verebiliyor. Mesela diğerleri daha hızlı puan almanıza yardımcı olabiliyor. Onları öğretiyor. Bunları yapar ve yani diğer dereceli ya da normal maçlara girerseniz daha iyi olacaktır. Şimdi o zaman şeye geçelim. En merak edilen sorulardan biri, ilk önce hangi Pokemon'u açmalıyım? O kısma geçelim ve hangi Pokemon sizin için uygun orada anlayacaksınız. Evet, şimdi oyunda belli bir süre ilerledikten sonra oyun size bir tane Pokemon seçmenizi isteyecek. Yani size bir Pokemon seçme fırsatı verecek. Şimdi 5 adet Pokemon'umuz var. Pikachu, Snorlax, Eldegoss, Charizard ve Talonflame. Şimdi ben Pikachu'yu aldım. Pikachu'dan başlayalım. Uzun menzilli bir Pokemon. Bu Pokemon ile oynarken agresif olmak daha mantıklı olur. Tabi bu tür Pokemon'larda hani DPS sınıfında olduğu için canı az oluyor. Bu yüzden hani dikkatli olmakta fayda olacaktır. Diğer bir Pokemon'umuz da Snorlax. Snorlax ise bir savunma tipi Pokemon'dur. Bakın zaten Defender yazıyor. Yakın dövüşçüdür. Canı fazladır. Bu yüzden kavgaya girmekten çekinmeyeceksiniz bununla. Yani bildiğiniz tank görevi görecek. Diğer bir Pokemon'umuz ise Charizard arkadaşlar. Bu All-Rounder diye geçiyor. Yani çok yönlü bir Pokemon. Yani bununla normalde mid lane'e gidip sizin şey yapmanız lazım bunu seçtiğinizde. İşte farm yapıp nerede yardıma ihtiyaç varsa üstte mi altta mı sürekli böyle hani mobil olmanız lazım. Hareket etmeniz lazım. Hem uzun menzilde hem de yakın mesafeden hasar verebiliyor. Bunu söyleyeyim.
Diğer bir Pokemon'umuz ise Eldegoss. Sanırım şuydu. Evet. Bu da destek Pokemon olarak geçiyor. Uzun menzilli vurma özelliğine sahip ama tabii ki asıl amacı takım arkadaşlarına can vermek. Yani bunu alıyorsanız takım arkadaşlarınızla birlikte hareket etmeniz lazım. Onlara yardımcı olmanız lazım. Bunun canı da fazla değil. O yüzden takım arkasında durmanız daha iyi olacaktır. Ve diğer Pokemon'umuz da Talonflame. Bu da Speedster olarak geçen bir Pokemon. Yani aşırı hızlılar. Yani kısaca hız tutkunu da diyebiliriz bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde ama hız, yani aşırı hızlı Pokemon da diyebiliriz. Oldukça hızlı hareket ederler. Bu yüzden haritada sürekli dolaşmaları gerekir. Yani bunu da söyleyeyim. Oldukça güzel hasar da çıkarır ama oyunda yeniyseniz, hani hiçbir MOBA bilginiz yoksa benim size tavsiyem ya ilk önce Pikachu'yu alın, oynaması kolay, ya da Charizard alın. Ya tamamen gerçi tabii sizin kişisel zevkinize de bağlı bir şey. Bundan sonra da geçeceğimiz kısım bir de build'lardan bahsedeceğim. Gelin o kısma da geçelim. Peki hangi lane'de olmalıyım? Bu oldukça basit arkadaşlar. Size şimdi biraz işin mantığını söyleyeyim. Oyunda toplam 3 adet koridor var. Ya da lane var. Biri top lane, ikincisi middle lane ve üçüncüsü bottom lane. Yani top dediğimiz üst lane, middle lane dediğimiz orta lane ve bottom lane de alt lane. Şimdi üst lane'e, yani top lane'e atak ve savunma tipindeki Pokemon'lar gitmeli. Orta lane'e ise Speedsters ve All-Rounders tipi Pokemon'lar gitmeli. En alta ise atak, support ve All-Rounders tipi Pokemon'lar gitmeli. Zaten bakın bir maça girdiğinizde daha maç başlamadan mesela şu an ekranda görüyorsunuz. Bakın altta Battle Prep var. Oradan da ayarlama yapabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Bakın Battle Prep'e tıklıyoruz. Buradan hatta item da seçebiliyoruz. Bakın mesela Battle itemları buradan değiştirebiliyoruz. En altta da Map Path var. Edit'e basıyoruz ve orada zaten sizin gitmeniz gereken yer Recommended olarak yazıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunu da böylelikle belirtmiş olduk.
Evet, gelelim savaş, hareket ve skor yapma ile ilgili bilgilere. Oyunda hem sizin hem de karşı takımın skor alanları olacak. Mesela bakın bu ekranda gördüğümüz mor alan bizim alanımız. Burayı hem koruyacağız hem de rakip alana saldırmaya gideceğiz. Topladığımız topları bu alanlara bırakabiliyoruz. Tabi bu topları almak için de vahşi Pokemon'ları ya da düşmanları keserek alıyoruz. Her skor alanın belli bir canı var. Bakın mesela bu alanların 80 canı var bu oyunda. Örneğin mesela 20 topunuz var. Gidip o alana 20'sini bırakırsanız bu alanın canı 60'a düşecektir. Mantık bu şekilde. Amacımız da bu skor alanlarını hızlıca yok etmek ve oyunu kazanmaktır. Canınız azalır ise kendi skor alanınıza gidip bekleyerek can doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ya da onun arkasından bulunan bakın iksirleri alarak kendinize can verebilirsiniz. Ya da bir diğer yol ise direkt olarak base'e, yani temel başlangıç noktasına ışınlanmaktır. Burada da hızlı bir şekilde can alabilirsiniz. Oyunda hız kazanmak için takım renginiz ile aynı renge sahip yoldan da gidebilirsiniz. Mesela bizim şu an rengimiz mor. Mor yollardan, mor renkli yollardan gittiğimizde daha hızlı gidebiliyoruz arkadaşlar. Bu mantık da kısaca böyle. Şimdi gelin bir de süper jump'a, yani süper atlamaya bakalım. Peki süper jump yani süper atlama nedir? Süper atlama 10 dakikalık maçlarda 5 dakikadan itibaren aktif olan bir özelliktir. Süper atlama oyuncunun hangi mesafeye doğru fırlatılacağını seçmenize izin verir. Hedefleri korumanın, arkadaşlara yardım etmek için işte dalış yapmanın, merkez bölgedeki Zapdos'a hazırlanmanın hızlı bir yoludur arkadaşlar. Bu alan hemen başlangıç noktasının yani base'in önündedir. Turuncu renkle gösterilir. Bunu buradan bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Gelelim diğer taktiklere arkadaşlar. Şimdi oyunda bazı yerlerde bakın gördüğünüz üzere çimler var. Bunların içine girip görünmez olabilirsiniz. Artık taktik, strateji uygularken işte buraları kullanabilirsiniz. Şimdi birden fazla oyuncuya karşı tek başınıza bir alanı savunuyorsanız hani git gel vur kaç taktiğiyle onları rahatsız edip rakiplerin alana top bırakmasını engelleyebilirsiniz. Tabi yok ben alanın içindeyim zaten bana can geliyor diye beklerseniz iki Pokemon gelir sizi öldürür arkadaşlar. O yüzden uzaktan uzaktan vur kaç taktiğiyle onları rahatsız etmemiz gerekiyor.
Şimdi düşman rakip bölgesine gittiniz. Top bırakacaksınız, değil mi? Zaten bunu oyunda göreceksiniz. Mesela 40 topunuz var. Topunuz ne kadar çoksa alana bırakma süreniz o kadar uzun sürüyor. Bu yüzden mesela 2-3 kişi gidip o alana 2-3 kişi aynı anda girerseniz topu bırakma süreniz daha hızlanıyor. Yani daha çabuk topu alana bırakabiliyorsunuz. Bunu da sizlere belirteyim. Ayrıca işte rakip skor alanına top bırakarak kendinize can da verebiliyorsunuz arkadaşlar. Skor yaptıktan sonra. 40 veya daha fazla puana sahipseniz haritada herkes sizi görüyor. Yani zaten düşmanlara görünür oluyorsunuz. O yüzden çok çok dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Şimdi bir de haritada bakın mesela şu an görüyorsunuz sarı renkli bir Pokemon var tam haritanın ortasında. O Zapdos arkadaşlar. Zapdos'u yenmek takımınıza bir sürü enerji ve anında gol atma özelliği kazandırıyor. Tabi sadece bu da değil. Zapdos takımınıza puanlama için 2 katta puan veriyor. Yani Zapdos'u alan, Zapdos'u öldüren genelde bu oyunda %80 kazanıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu yüzden Zapdos çıktığında hemen organize bir şekilde oraya gidip Zapdos'u kesmek gereklidir. Şimdi diğer önemli olayımız da minimap arkadaşlar. Gözünüz her zaman minimap'te olsun. Ha ben telefonda bakamıyorum, şey yapamıyorum, ekran küçük diyorsanız benim gibi emülatörde de oynayabilirsiniz. Ben BlueStacks kullanıyorum. Siz de onu indirip yani Android telefonda oynuyormuş gibi bilgisayarınızda oyunu oynayabilirsiniz. Minimap'in önemi de işte yaklaşan bir Pokemon'u, rakibi, işte takımınızın nerede olduğunu sürekli görüp ona göre davranabilirsiniz. Hareket edebilirsiniz. İletişim diyeceğim de ben oyunda pek konuşan görmedim. Yani duymadım. Ama işte yön tuşlarıyla yine şey yapabiliyorsunuz. Takım içi iletişim sağlayabilirsiniz. Örneğin yukarı yön düğmesine bastığınızda yardım isteyebiliyorsunuz. Yardım gelmiyorsa da bulunduğunuz şeritten çıkıp direkt takımınız yanına da gidebilirsiniz. Oyunda Ultimate ise Unite Move olarak geçmektedir. İşte bekleme süresi şarj yüzdesine dayalıdır. Wild Pokemon'u yani vahşi Pokemon'ları yenerek, enerji toplayarak, işte enerjiyle gol atarak ve rakipleri yenerek daha hızlı şarj olmasını, daha hızlı dolmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu zaten bir başlangıç rehber videosuydu. Hani ilerleyen zamanlarda daha detaylı rehber videoları da gelecektir. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.